Herkese selam. Ee, daha önce Ferdinand de Saussure'ün değer kavramı, anlamdan farklı olarak değer kavramı hakkında konuşmuştum. Ve bu kavramın aslında çeviriye ve genel olarak dile bakışımıza ama özel olarak da çeviri yapmaya değişik bir perspektif kazandırabileceğini söylemiştim aslında. Çünkü değer kavramı sayesinde diller arasında sözcük sözcük denkleşmelerden ziyade diller sözcüklerden ibaret olmayıp sözcükler arasındaki ilişkilerin kurduğu ağlara göre işlemesinden ötürü bir etiketi çıkartıp başka bir etiketi yapıştırmanın çeviriyi ifade etmekte yetersiz olacağı sonucunu çıkartmıştım. Başka bir deyişle şuna benziyor. Belli, ne bileyim ben, bir atın üzerindeki at etiketini çıkartıp horse etiketini yapıştırmak gibi değil çeviri yapmak. Çünkü at da değişiyor esasında. Çünkü horse sözcüğünün ya da at sözcüğünün değeri bu farklı dillerde, hatta bu dillerin farklı dönemlerinde değişiyor. Bunun bazı örneklerini zaten vermiştim orada, orada ondan söz ederken. Başka bir deyişle dille, bundan çıkan bir sonuç diller arasındaki çevirinin çok daha da zor olduğu, zaten zor olduğunu biliyorduk da daha da zor olduğu sonucu çıkıyor. Doğru. Yani e, horse sözcüğünün atın e, birebir mutlak bir çevirisi olmadığı sonucu çıkıyor çünkü e, bu değer kavramından. E, dolayısıyla atı bile İngilizceye ya da horse'u bile Türkçe'ye e, çevirmek bir e, problem haline geliyor aslında bakacak olursanız. Bence bu doğru ama bu yani imkansız hale getirmiyor. E, daha doğrusu şu anlama geliyor. Eğer değer kavramı diller arasında sözcüklerin e, birebir denkleştirilebilmesini e, denkleştirebilmesinde e, sorun yaratıyorsa esasında daha da çok şey yaratıyor e, demektir. Aynı dil içerisinde bir sözcüğün e, hangi dönemde kullanıldığı e, konusuna bağlı olarak bir dil içerisinde de sözcüklerin anlamlarının, e, daha doğrusu değerlerinin tabii ki sabit kalmadığı sonucunu da veriyor. Başka bir deyişle bir Fransızca metni Türkçe ya da bir Türkçe metni Fransızcaya çevirmeyi zorlaştırdığı gibi değer kavramı Türkçe bir metni, eskiden yazılmış bir Türkçe metni bugün okumak e, ya da farklı bir e, dil değer sistemi içerisinde yaşayan birisinin e, yazdığı bir şeyi benim okuyup anlamamı da zorlaştırıyor. Bu da e, şuna bizi getiriyor ki geçen videoda da biraz vurgulamaya çalıştığım buydu. Evet, bu anlamda biz dile maruz kalıyoruz. E, dil e, kaypak bir şey, dilin kaypaklığına maruz kalıyoruz. Bu doğru. Ama kullandığımız dille dilin bu değerler sistemini belirleme şansımız da var. Biz hepimiz bir anda e, Cem Yılmaz çok komik bir şey söylediği için işte e, rahvan gidersin lafını düşünün. Bir anda Cem Yılmaz'la birlikte yeniden e, lanse edildi. Hödö hödö sözcüğünü e, düşünebilirsiniz ya da Ekşi Sözlük'teki şükela sözcüğü. Bunlar kabaca uyduruk sözcükler. Bunu Cem Yılmaz ya da Ekşi Sözlük'teki e, işte S S G lanse etmemiş bile olsa bu kişiler bir şekilde o uyduruk sözcüklerin şeyini çoğalttılar. Aynı şey ne bileyim ben Trump'ın söylediği bir değişik bir laf ya da bir şey, bunun parodilerinin oluşması o sözcüğün değerinin bir anlamda o bir anda o dilde e, değişmesine yol açıyor. Değerinin alt üst olmasına yol açıyor. Ve iki gün önce o sözcüğü kullananla o sözcüğün popüler olduğu andan itibaren ya da anlam değiştirdiği andan itibaren ya da aniden yaygınlaştığı andan itibaren o sözcüğü kullanan arasındaki e, denklik ortadan kayboluyor. Başka bir deyişle diller arasındaki denkliği tehdit ettiği kadar dil içerisindeki denklikleri de alt üst ediyor, e, tehdit ediyor o anlamda. Ama dili biz kullanan olduğumuz için dile yalnızca maruz da kalmıyoruz. Başka bir deyişle biz de işte hödö hödöyü ya da şükelayı ya da diyelim ki işte bir e, Trump'ın kullandığı bir deyimi kullanmama opsiyonu bizim elimizde bir. Daha ilginci bunun parodisini yapma opsiyonu elimizde. Bu anlamı e, şey yapma, e, saptırma e, opsiyonu bizim elimizde. Ben buna bir tür semantik mücadele diyorum. Bir tür anlamlandırma mücadelesi diyelim. E, dildeki sözcüklerin ne anlama geleceğine ilişkin olarak bütün dil kullanıcılarının tırnak içinde söylüyorum demokratik bir şekilde katılabildiği bir tür e, anlam mücadelesi bu. Tabii bu yani ne, ne kadar demokratik olduğunu tabii ki tartışabiliriz. Çünkü e, iletişim kanallarını e, yöneten kişilerin Bu e, anlam mücadelesinde haksız bir tür e, üstünlüğe sahip olduğu, e, orada bizim ya da dilin her kullanıcısının eşit haklara sahip olmadığı söylenebilir. Ama bizim kullandığımız sözcüklerde belli bir inisiyatifimizin olduğu ve bu iletişim kanallarını kullanan, belirleyen, denetleyen kişilere rağmen dildeki anlamların, parodilerin, anlam alt üst etmelerin, minik, mikro mücadelelerin gerçekleştiğini tarih bize gösteriyor yanılmıyorsam. Şimdi bütün bunlar bize şunu o zaman göstermiş oluyor. Ferdinand de Saussure'ün anlamdan farklı olarak değer kavramı diller arasındaki denkleştirmeleri de dil içindeki denklikleri de alt üst ediyor. Yani daha önce işte biraz şeye benziyor. Yani başka iki e, para birimi arasındaki paritenin değiş, sürekli dalgalanmasına yol açıyor. Ama aynı şekilde bir ülkenin kendi içindeki ekonomisinde de daha önce ne bileyim ben ekmeği şu paraya alabilirken şimdi artık başka bir paraya alabilme ya da başka bir şeye takas edilebilmesi gibi bir tür piyasa dalgalanmasını andıran bir dalgalanma getiriyor. Ama bu dalgalanmaya yalnızca biz maruz kalmıyoruz. Bu dalgalanmanın bir parçasıyız ve bu dalgalanmayı belli ölçüde de değiştirme opsiyonumuz bir şekilde var. Yani yalnızca dışarıdan gelen bir şey değil bu. Bugün bu konuya geri dönmek istedim. Çok sevdiğim bir konu, zaten fark etmişsinizdir. Şu anda Platon'un Devleti'ni çevirdiğim için orada sürekli aklıma bu fikir geliyor. Neden? Yunanca sözcüklerin anlamlarının denklikleriyle bugün iki bin dört yüz sene sonra ölü bir dilden yaşayan canlı bir dile çeviri yaparken benzer denklikleri e, ararken e, başım çok ağrıyor. E, hep problemlerle e, karşılaşıyorum. Bu problemlerin hepsi ilginç geliyor ve sıklıkla da bu değer kavramına beni götürüyorlar. Çünkü eski Yunanca'da sözcüklerin anlamlarının değerleriyle Türkçe'de bugün, hatta diyelim ki bu çeviri yayınlanacak beş sene içerisinde ya da iki sene içerisinde, iki sene sonrasının dilinin e, e, dilindeki değerler arasında bir tür e, göya kendine göre bir tür mütekabiliyet, bir tür karşılıklılık, bir tür denklik e, illüzyonu esasında insan yaşıyor. Daha doğrusu o denkliği sağlamaya çalışıyor, e, çabalıyor. O yüzden bu değer kavramı sürekli karşıma çıkıyor ve şimdi biraz daha ileri götürecek olursak bu değer kavramını, ki bunu zaten Saussure de biliyordu. Saussure'den sonra gelenler de bunun üzerinde durdu. Bu değer kavramı yalnızca anlam, yani semantik düzeyde yok. Yani Dilin e, ses özelliklerinde, e, fonolojisinde de karşımıza çıkıyor. Bunu da biz epey iyi biliyoruz esasında. E, doğru, güzel örnek bulmak lazım. Şu anda nasıl bir örnek bulabilirim? Güzel bir örnek. Hepimizin um, belki yumuşak G olabilir, belki I harfi olabilir. Yani Türkçe'de öyle ses birim deniyor bunlara, fonem deniyor. Öyle ses birimler var ki diğer ses birimlerle farkları üzerinden, yani değer kavramı bunu gerektiriyor ya, farklar üzerinden birimlerin e, tanımlanması. Bu birimler diğer birimlerden farkı üzerinden tanımladığı, tanımlandığı için tek bir birimi İngilizce'deki tek bir birime denk diye düşünmek yanlış. Çünkü İngilizce'deki o ses birim kulağımıza tıpatıp aynı gelse de, aynı frekansta olsa da başka öğelerden farkları üzerinden tanımlandığı için, başka öğelerin farkı üzerinden bir değer taşıdığı için o dil içerisinde e, kulağımıza tıpatıp aynı gelse bile o ses oradaki sesin aynısı değildir. Bu e, Ksenofanes'in işte e, Tanrı balığı yaratmamış olsaydı incirin tadı e, damağımıza çok daha hoş gelecekti, çok daha tatlı gelecekti cümlesini andırıyor. Ya da e, Herakleitos'un pek çok fragmanı e, aklımıza gelebilir. Aynı ırmağa, aynı nehre iki defa girilmeyeceği gibi aynı anlam ya da aynı ses farklı iki dilde tekrar edilemez. Hatta tek bir dil içerisinde de aynı ses, aynı anlam oluşturulamaz gibi bir tür skeptik sonuca doğru gidiyor. Eğer yalnızca dile maruz kalıyor olsaydık zaten bu skeptik sonucu elde etmek gerekecekti. yirminci yüzyılda çok sıklıkla karşımıza çıkan bir tür dil belirlemeciliğine bu bizi götürecekti. Yani dünya bizim gerçekten dil gözlüğümüzün içerisinden görünüyor olacaktı ve başka bir şekilde dünyaya da erişemiyor olacaktık. Oysa ben buna pek inanmıyorum. Evet, dil gözlüğümüz diyelim var ama gözlük çıkartılabiliyor, işte şeyi silinebiliyor. Yani gözlüğümüzü de görebiliyor olmamız, değiştirebiliyor olmamız, ya bu gözlüğü değiştirmek lazım ya da kırılmış camı çizilmiş diyebiliyor olmamız gözlüğün dışında bir opsiyonumuz olduğunu zaten gösteriyor. Başka bir deyişle dile yalnızca maruz kalmıyoruz. Dilin yalnızca şeyi değiliz, kölesi değiliz. Aynı zamanda dilin kullanıcısıyız, aktifiz bu anlamda. O halde ne demiş oldum? Anlamların dışında sesler de birbirlerine göre değer kazanıyorlarsa Saussure'ün bu öğretisi içerisinde bu bir dilden başka bir dile değil anlamların denkleşmesi, seslerin bile denkleşmesinin e, önünde çok büyük bir zorluk oluşturuyor. Bunun e, örneğini e, duymuşsunuzdur. Türkçe'de Ömer sözcüğü sona gelen R sesi mutlaka Ş'li J'li bir, bir e, yan ses çıkartıyor. iki eksi bir eşittir bir. Birazcık zorlayarak e, duyabilirsiniz diye birazcık abartarak şey yaptım ama Türkçe'de sona gelen R sesinde böyle bir ıslıklı bir ses var. İngilizce'de yok, İtalyanca'da yok, Fransızca'da yok. O yüzden de Türkçe'deki R sesinin sona geldiğinde böyle bir R ile bitişmesi, bağdaşması, bununla bulanması, nasıl diyeyim size bunu, Türkçedeki R sesinin değerini belirliyor ve diğer bütün harflerden, J'den farkı üzerinden tanımlandığı için bu şunu gösteriyor. Türkçe'de sona gelen R sesi tuhaf bir şekilde sona gelen Ş ve sona gelen J sesiyle başka dillerden farklı olarak özel bir akrabalık içeriyor. Ve bunu İngilizce'de benim ismimi Ömer sözcüğünü söylediğinizde e, bu sondaki sesi J'ye ve Ş'ye yakın olarak kodlamayan bir kulak e, onlara yakın ama onlardan farklı bir harf olarak R demektense direkt Ş ve J sesine onu yapıştırıyorlar demeye çalışıyorum. Biraz şey gibi değil, yani yavru ağzı diye bir sözcük e, bulunmayan bir dilde insanların işte bunu pembeyle, e, kendi pembe sözcükleriyle özdeşleştirmesi gibi bir durum. Bunun sesteki karşılığı. E, ne bileyim ben Japoncayı düşünün, e, fonolojik olarak çok farklı özelliklere sahip olan benim bilmediğim bir sürü dil düşünebilirsiniz. Bu daha da çarpıcı olacaktır. Şimdi bu değer kavramı yalnızca anlamda, seste değil, esasında biraz daha genişletecek olursak ve daha da eğlenceli konulara girecek olursak, dildeki bütün yapılara, sentaksa, morfolojiye ve metin türlerine kadar etkili oluyor aslında bakacak olursanız. Başka bir deyişle belki de bir dildeki paragraf başka bir dildeki paragrafa benzemiyor. Değerleri farklı daha doğrusu. Ben burada e, bunun basit ve e, bence açık bir örneğini vereceğim. E, zaman kipleri, e, zamanlar, fiillerin zamanlarından söz ediyorum. Bir dilde fiillerin zamanları başka bir dildeki fiillerin zamanlarıyla tam olarak denkleşmiyor, üst üste gelmiyor. En bariz örnekler bile esasında yani tam üst üste denk geliyormuş gibi duran iki e, zaman, e, iki fiil zamanı, iki farklı dildeki fiil zamanları aslında değer olarak bir fark arz ediyor. Hemen basit bir örnek vereyim. E, Türkçe'de geçmiş zaman hem mişli geçmiş zaman, dili geçmiş zaman diye öğrendik ya biz lisede ya da ortaokulda.
İngilizce'de bu yok, Fransızca'da bu yok, Yunanca'da bu yok, Latince'de bu yok, o, Almanca'da bu yok. Bazı dillerde var ama benim bildiğim hiçbir dilde e, yok. Bunun olması, Türkçe'de dikkat edin, mişli geçmiş zamanın olması hem mişli geçmiş zamanı diyelim Fransızca'ya çevirirken bir problem yaratıyor. Daha doğrusu basit bir denkleştirmenin ötesine geçip Fransızca'da ek bazı sözcükler eklememizi gerektiriyor. Çünkü mişli geçmiş zaman yalnızca geçmiş zamanı ifade etmiyor. Geçmiş zamanda e, sözü edilen olgunun konuşan kişinin birinci elden deneyimlemediği e, yan anlamını da taşıyor. O değeri de taşıyor. Dolayısıyla mişli geçmiş zamanla yazılmış bir cümleyi Fransızca'ya çevirirken ekstra bir takım önlemler almak lazım. Ama daha ilginci şu, Türkçe'de mişli geçmiş zaman, dili geçmiş zaman ayrımı olduğu için bu mişli geçmiş zamanın değeri kadar dili geçmiş zamanın değerini de değiştiriyor. Bu yüzden işte görünmeyen şey bu ve vurgulamayı sevdiğim taraf da bu. Türkçe'de dili geçmiş kullanmak demek, mişli geçmiş zaman kullanma opsiyonu varken dili geçmiş zaman kullanmak demek olduğu için Türkçe'de dili geçmiş zaman birinci elden deneyimlenmiş olma vurgusunun çok daha yüksek olduğu bir değer taşır. Çünkü birinci elden deneyimlenmemiş olma halinde kullanılabilecek bir opsiyondan farklı olarak dili geçmiş zamanının kullanılmasının sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır. Anlatabildim mi demek istediğim şey? Çok karmaşık bir şey değil belki de ama e, daha, daha basit örnekler verilebilir. Ne bileyim ben, bir kasabın farklı bıçakları seçme opsiyonu varken kasaturayı kullanmasıyla e, yalnızca kasaturası olan bir kişinin kasaturayı kullanması arasında bir değer farkı e, vardır. Çünkü kasap o kasaturayı spesifik olarak seçmiştir o durum için. Yalnızca kasaturası olan birisi e, ne bileyim her türlü bir şeyi kesmek için de kasaturayı kullanmak zorunda kalabilir. Çünkü yalnızca kasaturası var. Buna benzer bir şekilde Fransızca'da diyelim işte passé simple ya da passé composé'yi düşünelim. Bu her ikisi de mişli geçmiş zaman, dili geçmiş zaman ayrımına sahip değiller. Bu yüzden de e, passé simple de kullansanız, passé composé de kullansanız e, ne mişli geçmiş zamanı doğru e, yansıtabileceksiniz, ne de dili geçmiş zamanı doğru yansıtabileceksiniz. Biz tabii mişli geçmiş zamanın başka dillerde olmadığını söylüyoruz. Doğru. Ama mişli geçmiş zaman başka dillerde olmadığı gibi onun alternatifi olan her şeyin değerini de değiştirdiği için bir opsiyonun varlığı, değer, işte Saussure'ün değer kavramı gereğince, e, dili geçmiş zaman da esasında Fransızca'da yok. Yani dili geçmiş zaman Fransızca'da var da mişli geçmiş zaman <laughs> Fransızca'da yok diye bir durum yok. Eğer bir tanesi yoksa diğeri de olamıyor. Çünkü bunlar birbirlerinin değerlerini etkiliyorlar. Bu değerler birbirine bağlı, birbirine relatif.
Hatta daha da ileri gidersek Türkçe'de mişli geçmiş zaman yalnızca dili geçmiş zamanla bir e, münavebeli, yani nöbetleşe adeta bir ilişki kurmuyor. Diferansiyel bir ilişki e, kurmuyor. Miş e, dediğimiz şey mesela işte e, ne derler, e, iyi, e, şey, iyi dost kara günde belli olurmuş. Şimdi burada söylediğimiz şey, e, yani buradaki miş gene birinci elden deneyimlenmeme şeyi, e, bir farkında olmama hali e, belirliyor ve Fransızcaya bu İngilizceye bunu çevirmek zor. Görebildiğiniz gibi. E, iyi bir örnek olmadı galiba. Şey diyeyim bakayım, e, iyi dost kara günde e, belli olmuş. Diyelim ki bir masal e, okuyorum işte e, ve olmuş. Bundan farklı olarak iyi dost kara günde belli e, oldu. Demek ki görebildiğiniz gibi ikisi de çevrilemez. Hatta birincisi çevrilemez olduğu için ikincisi çevrilemez. Tabii ki çevrilebiliyor. Ama birebir o denklik ortadan kalkmış oluyor demeye çalışıyorum. Daha da ileri gidersek iyi dost kara günde belli olmuş dediğimizdeki olmuş sözcüğü de mişli geçmiş zaman Türkçe'de başka işlevlerde kullanılabildiği için bu farklı işlevler de mişli geçmiş zaman kullanımına onu da etkiliyor. Yani onların gölgesinde kalıyor esasında bizim mişli geçmiş zamanımız. Nerelerde kullanılabiliyor? Geçmiş ola ya da e, kapanmış dava. Buradaki kapanmış işte birinci elden deneyimlenmemiş, e, konuşan kişinin şey yapmadığı bir dava anlamına gelmiyor. Yalnızca geçmiş zaman belirtiyor kapanmış dediğimiz şey. E, dökülmüş su e, gibi. E, binilmiş at, e, yazılmış yazı gibi. E bu kullanım da, bu da e, sıfat fiil yapmamızı sağlıyor. E bu sıfat fiil yapabilirlik e, mişli geçmiş zamanın diğeri geçmiş zamandan bir farkı. Dolayısıyla mişli geçmiş zamana bir tür etkisi var esasında bunun. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve bu da mişli geçmiş zamanın rengini azıcık değiştiriyor. Bu rengin azıcık değişmesi dili geçmiş zamanın renginin de bağıl olduğu için değerini etkiliyor. Ve bu ikisinin arasındaki bu kılcal farklar esasında başka bir dilin sisteminde birebir bulunamıyor. Ama başka yoldan e, parafrazla, yani belli ek açıklamalar yaparak e, başka e, Nasıl diyeyim, satranç e, taşlarını başka konfigürasyonlar içerisine koyarak bu denkleştirmeyi çevirmen yapmak zorunda kalıyor. Çevirmenler bunu başarabiliyorlar tabii ki ve çok da güzel başarabiliyorlar ama bayağı dolaylı yollardan geçmek gerekiyor ve işte aynı atın üzerindeki bir etiketi çıkartıp başka bir etiketi yerleştirmek ya da geçmiş zamanda olmuş bir şeyin bir diğeri geçmiş zaman etiketini çıkartıp passé simple ya da passé composé ya da işte bilmem ne past tense etiketini koymaya benzemiyor yani bu şeyler. Çünkü dilin yapısı değeri e, içerdiği için, yani diferansiyel çalıştığı için farklı düzeylerde ses, anlam, işte kip vesaire vesaire, e, çeviride bütün bunların birebir e, denkleştirmelere indirgenemeyeceğini gösteriyor. Bir, bir iki adım daha atılabilir. E, yani başınızı ağrıtmak istemem ama gelecek zaman kipi mesela Türkçe'de tek sanırım. Fransızca'da da yani iki üç opsiyon var. Ee, İngilizce'de İngilizce'de galiba, yani İngilizceyi gramer üzerinden öğrenmediğim için İngilizce'de biraz zorlanıyorum ama e, future tense galiba I will go, değil mi? Gideceğim. Ee, Okey, bu çok denk gibi gözüküyor. Çünkü Türkçe'de de tek e, gelecek zaman kipi var. Geçmiş zamandan farklı olarak. Yani İngilizce'de de tek. İyi, güzel ama Türkçe'de gelecek zaman deminki e, sıfat fiil örneğinde olduğu gibi gene sıfat fiil olarak kullanılabiliyor ve sıfat fiil olarak gelecek zaman kullanıldığında e, Latince'deki, Yunanca'daki e, gerund denen bir e, gramatikal yapıyı sağlıyor Türkçe'de. Örneği vereceğim, zor bir e, fikir değil. Gelecek zaman kipi yalnızca ben gideceğim, sen gideceksin, o gidecek, e, işte bu iş yapılacak gibi kullanılmıyor. Sıfat fiil olarak kullanıldığında yapılacak iş, yapacak iş, gezilecek şehir, e, görecek, e, görecek, e, görecek demeyelim de e, ekilecek ağaç. Şimdi ekilecek ağaç, yapılacak iş, gelecekte yapılacak bir işten, gelecekte yapılacak bir ağaçtan farklı olarak zamansallığın dışında zorunluluk da belir, e, belirtiyor. Türkçe'de de değil. Başka bir deyişle yapılacak iş, e, yapılması gereken iş demektir aslında. Bu e, Latincesi işte bunun e, agendum. Yapılacak iş demektir agendum. Bunun çoğulu agenda, yani ajanda. Ajanda yapılacaklar demek e, Sonuç olarak. Ya da corrigendum, düzeltilecek olan şey. Corrigenda düzeltilecek olan e, hatalar listesidir kitaplar eskiden konurdu ayrı bir sayfa olarak falan ya da önüne arkasına konurdu. İşte bu yapının bir benzeri, yani bizde gerund olarak ayrı bir e, işte morfolojik e, form yok. Biz de gelecek zamanı onunla bütünleştirmişiz. Yani gelecek zamanı demişiz ki tamam sen e, sıfat fiil olarak kullanılabilir ve gelecek zamanı belirt. Ama bir iş daha yapsana sen, e, sen şeyi de yap. E, zorunluluk bildiren sıfat fiili de e, e, ifade et e, diye o ata da, yani o şeye de koşmuşuz, o işe de koşmuşuz biz gelecek zamanı. Dolayısıyla gelecek zamanın Türkçedeki değeri tek Türkçe'de tek gelecek zaman olması ve e, hedef dilde de tek e, gelecek zaman kipi olması sayesinde e, birebir aktarılabilecek e, cinsten değil. Çünkü yaptığı başka başka işler var. Dolayısıyla gelecek zamanın Türkçedeki değeri İngilizce'de gelecek zamanın değerinden farklı. Ve Türkçe'de şimdi hangi e, işlevleri gördüğünü, e, nasıl bir değer taşıdığını e, gelecek zamanı gördük. İngilizce'de de future tense'in e, ne gibi e, bir işlevi olduğunu hele e, karşı karşıya koyunca bunların birebir denkleşmediğini e, görmüş oluyoruz. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Çevirmenliğin daha ilginç, daha maceralı bir şey olduğunu gösteriyor. E, daha zevkli bir şey olduğunu, daha yaratıcılık istediğini, daha e, kurnazlık, yani çevirmenin kurnaz olması gerektiğini, e, iyi koku alması gerektiğini, artık neredeyse sezgi ile anlaşılabilecek bazı kılcal farklara duyarlı olması gerektiğini, çok e, yüksek çözünürlüklü bir anlam e, anlam e, spektrumu ile dillere bakması e, gerektiğini ve farklı filtreler kullanarak, e, hatta üst üste farklı mercekler kullanarak bu işleri yapması gerektiğini gösteriyor bir yandan. Bir şey daha gösteriyordu ama unuttum şu anda. Bakayım. Belki e, aklıma gelir sonra üçüncü bir video çekerim. E, zevkli bir konu bu. E, hoşça kalın.